C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek, Antalya'da yaşanan teleferik kazasının ardından tutuklanarak cezaevine gönderilen Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ü cezaevinde ziyaret etti. Genel Başkan Yardımcısı Zeybek, ziyaretin ardından cezaevinden yaklaşık üç yüz metre uzaklıkta izin verilen alanda açıklamalarda bulundu. Yerel yönetimlerden de sorumlu olan Genel Başkan Yardımcısı Zeybek'in cezaevi ziyareti sonrası yapacağı açıklama için jandarma ekipleri çevrede güvenlik önlemleri aldı. Zeybek yaptığı açıklamada Kocagöz'ün moralinin yerinde olduğunu ve ziyaretçilerle görüşmeler gerçekleştirdiğini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan grup toplantısında Mesut Başkan'a yapılan mesnetsiz ve hukuksuz işlemle ilgili Türkiye gündemine meseleyi taşımıştır. yirmi sekiz Kasım tarihinde görevinden ayrılmış ve o günden sonra kurumla ilişiği kesilmiş olan bir eski yönetim kurulu başkanının, bugün Kepez Belediye Başkanı'nın Kepez Belediyesi'ne bağlı olmayan Anet isimli şirket tarafından işletilen bir teleferikte delilleri karartma ve değişik konularla ilgili sürece müdahale etme gibi bir hakkının ve hukukunun olmadığını buradan belirtmek istiyorum. Mahkemenin vermiş olduğu delillerin karartılmasıyla ilişkin verilen hüküm asla hukuka uygun değildir.
Başkan Yardımcısı Zeybek, itirazlar neticesinde Kocagöz'ün bir an önce serbest bırakılması gerektiğinin altını çizdi.
Asliye Ceza Mahkemesi'ne gerekli itirazlar delilleriyle birlikte yapılacak. Çok sayıda iddianın çürütüldüğü deliller ortaya konacaktır. Bunlardan bir tanesi tutuklanmaya gerekçe gösterilen iddianamede var olan yedi yıllık görev süresi içinde bakım ve onarımların yapılmadığı biçimindeki bir yalan belgelerle çürütülmüştür.
Açıklamanın ardından C H P Kepez İlçe Başkanı Gökhan Ölmez yaşanan süreci anlattı.
Herkesin de bütün kamuoyunda takdir ettiği gibi ortada usulsüz, e, yasa dışı bir şey var. Konuyla çok alakası olmayan bir şekilde belediye başkanımızın içeride tutulması, hapse atılmasını doğru bulmuyoruz. Bir an önce adaletin yerini bulmasını istiyoruz. Başkanımız gayet iyi. Morali de çok yerinde. O da bu usulsüzlüğün, e, bu adaletsizliğin farkında. En kısa sürede e, dışarıda olacağını biliyor.
C H P Döşemealtı İlçe Başkanı Veli Çot da hukuka aykırı bir şekilde gerçekleşen bir tutuklamanın söz konusu olduğunu ifade etti.
Tamamen keyfiyete dayalı olduğunu düşünüyorum bu hukuksuzca tutuklamanın ve Sayın Mesut Kocagöz'ün en kısa zamanda e, bu tutuklama kararının iptal edilip e, koltuğuna e, oturması tek temennimiz.
Partililer cezaevi çıkışında toplandıkları alanda ellerinde Mesut Kocagöz yalnız değildir yazılı pankart ve dövizler taşıyarak Kocagöz'e destek verdiler.